Çanakkale muhteşem bir zafer. Kazanmak mucizevi olarak kabul edilen bir şey. Bunu biz sizce sonraki nesillere doğru anlatabildik mi bu zaferi?
Bir Çanakkale tarihi yazılacaksa, Çanakkale ile ilgili eğitim verilecekse Mustafa Kemal'siz olmaz.
Kızılay bir yardım kuruluşuna, Ahbap'a parayla çadır sattı.
Şimdi Türkiye'de istifa kurumu hakikaten yoktur. Toplumun uyguladığı alışılmış bir davranış biçimi değil. Etik meselesi var, etik.
Diyorlar ki ama dünyanın neresinde 11 ilde deprem olsa aynı şey olur.
Ama bizde niye olsun? Önlem alırsan olmaz.
Bir insan hayatta kaç kere aşık olur abi?
Kiracı geliyor. Canavar gibi bir kız. Çalışıyor, onları koşturuyor, hesapları ödüyor, paralar ödüyor falan. Anama dedim ki ana senin gelin geldi galiba dedim.
Aşık olmak güzel bir his midir Metin abi?
Kesin.
Dengelerini bozmaz mı insan?
Bozar ama biraz bozmalı.
Sizin hayatınızdaki en uzun süren aşk ne kadar sürdü? Metin abi hoş geldiniz.
Hoş gördüm canım, sağ ol.
İyi misiniz?
Yani iyi olmaya çalışıyoruz çok şükür. İyi diyelim, iyi olsun. Yani yaşın getirdiği komplikasyonlar var ama idare ediyoruz.
Büyük depremin yaşandığı günlerde biliyorsunuz en büyük sorunlardan bir tanesi Kahramanmaraş depreminde çadırdı. Öyle ki aradan haftalar geçmiş olmasına rağmen çadır sıkıntısı konuşuldu, gündeme geldi. O günlerde bir haber çıktı ve öğrendik ki Kızılay bir yardım kuruluşuna, Ahbap'a parayla çadır sattı. Bu ortaya çıkınca Kızılay Genel Başkanı konuştu ve dedi ki ya benim de sonradan haberim oldu dedi. Arkadaşlar böyle bir şey yapmış. Onlara dedi duyunca ben de eleştirdim dedi. Bu olaydan birkaç hafta sonra biliyorsunuz Yunanistan'da bir tren kazası oldu ve 57 kişi hayatını kaybetti. Ve Yunanistan'daki tren kazasının yaşandığı günün akşamında Yunanistan Ulaştırma Bakanı Kostas Karamanlis istifa etti. Ve istifa ederken dedi ki kendime ve toplumuma saygımdan istifa ediyorum dedi. Şimdi orada niye öyle, bizde niye böyle abi?
Şimdi Türkiye'de istifa kurumu hakikaten yoktur. Ben yanlış yaptım, istifa diye bir kurum bizde yok. İstifa müessesesi aslında bir kaçış değildir, bir efendiliktir aslında hakikaten. Ama istifa bizde toplumun uyguladığı alışılmış bir davranış biçimi değil. Ama Yunanistan nereden baksan İonya'dan başlamasına rağmen medeniyet, onlar batılı olduğu için onlar da biraz daha farklıdır. Bizde maalesef öyle değildir. Ama Kızılay'a gelince, Kızılay'ın o sarı madenden yapılan kumbarası ve üzerinde Kızılay olan şeyinle ben Kızılay'a çok para topladım. Kızılay'a emek vermiş biri. Artı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ekonomiye göre Kızılay'a yardım da eden bir adamım ben. Ama burada etik meselesi var, etik. Ahlak biraz rahmanidir, dine bağlıdır. Etik, dinden ve sermayeden etkilenmeyen ahlaktır.
Etik olursa insanda o ahlak benim için en geçerli ahlaktır. Onun olması, şirketlerin ona göre işletilmesi lazımdır. Kızılay'ın yardımlarını o bağlamda üretmesi lazımdır. Şimdi AFAD'ın Kızılay'a yaptırdığı ve deprem bölgesine koyduğu çadırlarda insan yazın bile ölür. İncecik bir naylon kumaş o. Bir de yanıyor. Başka depremlerde çok gördük. Seri yangınlar oldu. İşte sobalar falan kullanılıyor. Kızılay mesela çift cidarlı, arası süngerli, soğuğa ve sıcağa karşı koruyucu çadır da üretmiştir. Bizde kurtarma, yardım meselesinde canlı kurtarma meselesi yanlış anlaşılır. Ceset çıkarmaya da kurtarma diyorlar bizimkiler. Halbuki kurtarma canlı kurtarmadır. Onun için de bunun Kızılay tarafından ya da işte AKUT diye mükemmel bir kurumumuz vardı bizim gönüllülerden oluşan. Everest'in Fatih'i çocuğun da çiçekler gibi idare ettiği, yönettiği. Onu yediler önce, onu düşürdüler. Sonra Kızılay'ı AFAD'ı yaptılar. AFAD çalışıyor mu? Çalışıyor. Ama AFAD politik bir kurum. Onun için de gereği kadar da gelişemedi. Mesela 11 ilde birden deprem olunca AFAD'ın kurtarma ekibi 7000 kişi.
Diyorlar ki ama dünyanın neresinde 11 ilde deprem olsa aynı şey olurdu.
Doğrudur, katılıyorum. Ama bizde niye olsun? Önlem alırsan olmaz. Niye kötüyü örnek alıyoruz? Ya iyiyi örnek alsana ya da sen iyiyi yaratsana.
Bir insan hayatta kaç kere aşık olur abi?
Ya birkaç kere oldum. Yani tek aşkım değil eşim. Ama Aksaray'ın en büyük yangınıydı bizim.
Ne kadar sürer mesela?
Biz Aksaray'da oturuyoruz. Anam da ihtiyarlamış artık, köşede oturuyor. Ben de bir evin bir kızıyım. Ablalarım falan gitti. Temizliği ben yapıyorum. Camları ben siliyorum. Halıları ben silkeliyorum. Başka yardımcımız falan yoktu o zaman. Babam çalışıyor. Ben de camdan böyle bakıyorum. Karşı eve kiracı geliyor. Canavar gibi bir kız. Çalışıyor, onları koşturuyor, hesapları ödüyor, paralar ödüyor falan. Anama dedim ki ana senin gelin geldi galiba dedim. <laughs> İlk oradan başladı. Ondan sonra da çok güzel bir mahalle ritüeli vardır. Eve yeni taşınılınca ocak yanmaz evde. Hazır değildir her şey. O zaman komşu bir yemek hazırlar. Yeni taşınanlara o tepsiyle sunulur. Annem hemen bir düğün çorbası yaptı. İşte ekmeğini koyduk, suyunu koyduk yanına tepsiyi. Kapıyı çaldım, Göksel açtı. O da böyle şeylere alışık değilmiş yavrum o zaman da. Dedim ki hoş geldiniz komşu kardeş. Buyurun. Annem gönderdi. Anne diye içeri seslendi. <laughs> Alıp teşekkür bile edemediydi yani. Böyle de bir tanışmamız oldu. Onlar teşekküre geldiler. Ben onlara ıhlamur yaptım. Bir de bizim mahalle ritüeli vardı. Daha doğrusu raconu vardır. Mahalleye biri taşındın mı ilk sen araklarsan sen götürürsün. Yoksa başkası kapar. O yüzden ertesi gün, çalıştıklarının ertesi günü o çıkacak diye ben hazırlandım, giyindim, süslendim. O çıktı, arkasından ben çıktım. Hoş geldin komşu kardeş diye gene yanaştım. Ben onu kandırdım zannediyordum. Meğerse o beni kandırmış. Oradan işte Aksaray'ın en büyük yangını çıktı. Hala da devam ediyor. 60'ta tanıştık, 61'de evlendik. 61'den beri evliyiz.
Sizin hayatınızdaki en uzun süren aşk ne kadar sürdü?
Yani Göksel'le olanlar evvelkiler çok uzun sürmedi ama 3 sene süren var.
3 sene aşık kaldınız mı?
3 sene süren var, evet.
Genelde biliyorsun.
Ama o gençlik aşkıydı yani 15-17 arası o. Çok da güzel bir aşktı. Rahmetlik oldu çoğu.
Aşık olmak güzel bir his midir Metin abi?
Kesin.
Dengelerini bozmaz mı insan?
Bozar ama biraz bozmalı. <laughs> Çok da böyle vasata adil, yüz milyon yaşamak çok önemli değildir. Biraz uçlara gidip gelmek lazım.
Aşk acısı diye bir şey var ya.
Maalesef bütün aşklar acı biter. O da nedendir? Çünkü ona sahip olmak istersin. Eski tabirle tesahüp etmek istersin. Öyle olunca isyanlar başlar. Halbuki dairelerin birbirine teğet olması lazım. Kiriş olduğu zaman kavga çıkar. Hadi modern dünyada kirişi de kabul ediyorum bir derece. Şöyle geçerlerse bir yuvarlak yuvarlak, şurada bir elips olur. Onun için de müşterek yaşamak mümkündür. Ama burada kocaman bir dünyaları vardır. O dünyalarda onları özgür bırakacaksın. Bu monogam, poligam bakımından kadının zina yapması, erkeğin zina yapması anlamında söylemiyorum tabii. Etik diye bir şey var, ahlak diye bir şey var. Onlar frenleyicidir. Yani entelektüel beyinde ikisi de vardır. Kötülük de vardır, iyilik de vardır. Beyin yapısı öyle zaten. Ama tercih meselesi var. Eğitimliyse bir tarafı kötü tarafı susturup ötekini geliştirebilirsin. Başka türlü zaten olmaz.
İlk görüşte aşka inanır mısınız Metin abi?
Tabii yıldırım aşkı odur zaten. Beyinsel bir şeydir. Çünkü uyuyorsa o sana, dikkat ederseniz herkesin belli tipleri vardır.
Ama hayatın boyunca hiçbir fikrin olmayan, sadece böyle bir yerde gördün denk geldi. Pat diye aşk olur mu?
Tabii. Tabii. Sende varsa o resim ki vardır. Dırrrr diye tarar beyin onu. Cırrırt gelir örtüştürür bildi. Çakışıyorsa sen ona aşık olursun. Bitti.
18 Mart tarihimiz açısından çok önemli bir gün. Gelin görün ki Çanakkale anlatımında bazen ben çok komik şeyler görüyorum. Mesela Atatürk'ü anlatmadan Çanakkale anlatmaya çalışanlar var.
Evet.
Atatürk'ten bağımsız bir Çanakkale anlatmaya çalışanlar var. Atatürk'ten bağımsız bir Çanakkale konuşulabilir mi?
Asla düşünülemez. Çünkü Alman komutana karşı rağmen harp sanatı üreten Mustafa Kemal Atatürk'tür Çanakkale'de. Esasında Alman komutasındadır Çanakkale.
Liman Paşa.
Yani tabii Liman von Sanders onun şeyindedir. Bir de böyle hani bacadan mermi sokanlar da 150 toplar geldi. Ondan biraz başarılı olduk. Ama askeri komutan olarak Mustafa Kemal Çanakkale'siz olmaz, Çanakkale Mustafa Kemal'siz olmaz. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün doğumundan 1919'a kadar olan dönemi iyi bir askerdir, iyi bir subaydır, iyi bir komutandır. Yani Waterloo'yu da bilir, Uhud Savaşı'nı da bilir, savaş tekniğini bilir, hilal açılımını bilir, başka şeyleri bilir, meteoroloji bilir, sosyoloji bilir, ekonomi bilir, savaşı ona göre idare eden bir adamdır. Yaratıcılığı vardır, felsefesi vardır. Olayları algılar, akıl yürüterek onlara başka bir boyut kazandırma becerisi vardır. 57 seneye sığdırdıklarına bakarsanız Mustafa Kemal'in Çanakkale küçük bir bölüm kalır. Mesela gözünden rahatsızlık geçirdiği şey Libya'dadır. Tebdili kıyafetle Libya'ya gitti.
Oradaki parçalı birlikleri birleştirdi, ordu yaptı. Osmanlı aleyhistarı olan savaşa karşı Osmanlı'yı savundu. İlk gözündeki yarayı da oradan aldı. Bir de düşün bak, 1.65 bir adam kılıçla dövüşüyor harabe bir yerde. El bombasından bir parça geliyor. Mendilini, o da benim gibi beyaz mendile meraklıymış. Mendilini çıkarıyor, bastırıyor. 3 ay falan da öyle yaşıyor. Artık kör olacaksın götürelim efendim diyorlar. Anca ondan sonra gidiyor. O zaman da herhalde Avusturya tıbbın en iyi geliştiriyor. Hep Avusturya'ya gidiyor garibim. Böbreği de bozulsa oraya gidiyor. 11 defa sıtma krizi geçirmiş. İkisi ciddi 4 tane kalp krizi geçirmiş. Böbreklerinden çok çekmiş. Ona rağmen bu 57 seneye müthiş bir olay sığdırmış. Ama bunun askeri eğitimi işte önce idadisi, sonra harp okulu, sonra genelkurmay eğitimi ve alanda yaşadığı savaş eğitimiyle 1919'a kadar büyük bir asker.
Bir de şöyle bir saçma bir şey var biliyorsunuz. Çanakkale geçilmedi de ne oldu diyorlar.
Çok güzel bir şey oldu yani, o kapıyı kapattı. Oradan getirseydi ne Almanya vardı, ne Rusya vardı, ne bir şey vardı. Yani o zaman ittifak devletleri mi? Ben hep onları karıştırırım, ihtilaf devletleri mi? <laughs> Hangisi ise onlar dünya hakimiyeti kurarlar.
Çanakkale muhteşem bir zafer ve böyle karşında dev bir donanmalar birliği, büyük bir orduya karşı kazanmak mucizevi olarak kabul edilen bir şey. Bunu biz sizce insanlara, sonraki nesillere doğru anlatabildik mi bu zaferi?
Hayır. Hakikaten anlatamadık. Bir defa Çanakkale Savaşı eğitime çok zarar veren bir savaş. Yani gencecik bizim öğrencilerimiz orada heba aldılar. Kaç kişi öldü, kaç şehit verdik. Karşımızda çok büyük bir güç vardı. Sadece bir denizci büyük gemileri batırdı. O da kendi dehasıyla bir gerçeği yakalayarak. Mayın hep boğazı kesecek boyutta kullanılır. Bu uzunlamasına yaptı. Bunlar gelirken yaptılar, dönerken çarptılar, giderken çarptılar. 3 tane 4 tane zırhlı, yanlış rakam vermeyeyim. O mayınların patlamasıyla gitti. 1. 2 Mustafa Kemal dehası. 3. Ölmesini bilen bir popülasyon. Savaş komutan meselesinde 8 metre siperler. Burada biri ölüyor. Arkasındaki siperde de başka bir asker var. Bu ölünce bunu normal olarak dönüp bir 8 metre geriye kaçması lazım akılla. Hayır, bu da oraya gidiyor. Orada o da ölüyor. Bu ölmesini bilme müthiş bir olaydır. O yüzden askeri deha olarak budur. Ama Anzaklarla Mustafa Kemal ve 57. Alay çok ayrı bir şeydir. Allah'ın Avustralya'sından gelsen orada İngiliz için öyle olacak şey mi Allah aşkına? Ve de savaşçı bir popülasyon. Bizim Osmanlı'da Dulkadiroğulları vardır. Bir yerde isyan çıktı mı padişah onları gönderir. Onlar giderler döverler. <laughs> Orada padişaha bağlılığı arttırırlar. Sonra başka yerde kullanırlar. Anzaklar da öyle. Dövüş bilen, dövüşmeyi bilen bir popülasyon. Geldi orada öldü. Ama işte Mustafa Kemal gibi bir deha. Ondan sonra onlar için bile annesine babasına her sene gelirler onlar bize. Sizin yavrularınız bizim bağrımızda yatan şehitlerdir dedi. Ha, bu bir askerin gerçekten dehasını vurgulayan bir şeydir. Herkes çıkarmanın başka yerden olacağını biliyordu. Mustafa Kemal hayır buradan çıkacaklar dedi. Ve emre rağmen, genel emre rağmen aykırı çıkarak 50. adayı orada üstlendirdi ve çıkartmayı orada engelledi. Yani Tamam gemiler geçemedi ama oradan geçilseydi gene Çanakkale geçilir olacaktı. Yani köprüyle geçmek gibi bir şey değildir o. Ama dediğin gibi yani bir Çanakkale tarihi yazılacaksa, Çanakkale ile ilgili eğitim verilecekse Mustafa Kemal'siz olmaz. Benim için başka bir özelliği de vardır. Haldun Taner'in de doğum günüdür 18.
Öyle mi?
Ben öğretmenlik yıllarımda hep çocuklarıma 18 Mart'ı özellikle hem Çanakkale hem Haldun Taner olarak anlatırım. Kafa TV'nin bu programlarında birkaç programdır beraber oluyoruz. Ben de çok zevk alıyorum. Umarım siz de alıyorsunuzdur. Ben bilgi birikimimi ve duygu birikimimi sizlerle samimi paylaşmak istiyorum. O yüzden de böyle bazen birbirini tutmayan atlamalı anlatımlar da oluyor. Umarım siz onları alıp kategorize edip doğru kullanırsınız. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.